xReizzPvP kanalına arkadaşlar, sizlerle birlikte PvP taktiklerini uygulayacağız. Yani neyse arkadaşlar, trollendim videonun başında. Şimdi yanlışlıkla olduğu için ve hack olduğu için vuramadığımız yerden vuruyor. Hack'e bak, bir de speed. Anlaşılmasın diye sanki report etmeyeceğiz. Neyse. Umurumda değil. Eder miyim etmez miyim bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Birinci taktiğimiz bu. Buraya böyle yapayım da. Bu adam diyelim. Ya böyle dağılacaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız geri böyle arkadaşlar. Adam size vuramayacak. Ben şuraya geldiniz yaptınız. Öyle. Neyse. Ben şuna girmek istiyorum. 1-0 işte bu. Hani bir şey olmadı. <clears throat> Arkadaşlar trollendik valla. Sahibi sanırım bizi trollüyorlar. Trollüyorlar arkadaşlar. Bir sürü seri gelecek bu UHC ve ben bunu kesip geliyorum arkadaşlar. Aa, bitti. Aa, kazanmışım. Iron. Iron Sword'a joins. Yani girsinler derim ve biri girdi. Şimdi ben böyle pipe atacağım. Adam sen yeme lan.
Oha. Bizim kaç can? 13 cana kalmıştı bizim yeri. Hem görünüşüne göre hack adam. Hem çok hack var. Bow spam yapayım mı? İlk önce okunuz varsa bow spam yapın. Bu bir taktikti. Şimdi benden daha çok az canı var ve yu. Zaten bakalım 8,5 canı varmış. Bizim de tabii ki de her zamanki gibi 3 arkadaşlar. Hadi neyse. Yani bu serverdeki bütün herkes bow spam tutturabilirsin. Tuttur. Hadi. Hadi. Hadi gelsene lan. Gel lan. Keseceğiz gibi his geliyor içimde. İki kez vurduk. Artı 3 oldu. Yani bu artı 3 combo demek. Kesemeyeceğim ki. Aldık son anda. Neyse, bizim 5 canımız kalmış. Onda 3. Yani şöyle arkadaşlar, yaptım o taktiği kullanıyorum ben, neyse. Arada bir de şunu kullanıyorum. Hadi yala. Allah. Aldık arkadaşlar bunu da gördüğünüz gibi. Orada öyle geçeceksiniz. Böyle bekleyeceksiniz gelmesini ve öldüreceksiniz. Durduk yere giriyorum. Keşke yapmasaydılar şu diamond kılıçlar.
Böyle. Direkten dalmıyor da. Bu da combo yaptırabilir. Adam şaştı valla. İsteyen PvP atabilir. Allah için yeme. Ve aldık adamı, gözükmüyor. Evet aldık. Korkusundan hemen şöyle çıkmış. Hemen biz de basmadan öyle yapmayalım taktiği gösterirken. 13 canı kalmış, bizim 10. Yani böyle taktik. Duracaksınız. Az önce şunu da kullandım. Hadi neyse arkadaşlar, çok yoruldu elim. Çok yani burada hack dolu. Ben hackleri arada bir kestiğim oluyor hackleri de. Hadi bu da son maçımız olsun. Hayır, Iron Sword alanın eline. Şu an saat kaç abi? 11, gözlerim kapanıyor. Hadi neyse dayanırım. Bu arada arka planda sesler gelirse özür dilerim arkadaşlar. Ve kaç canımız kalmış? Oha, gitmediği için çok şanslı. Hadi neyse birkaç el daha atalım. Bu da sonlansın artık. Bu ne abi? Arkadaşlar yani bir şey gözükmüyordu, yine de olsun. Gözükürse doğru düzgün ancak PvP atabiliyor.
Bob Spa, Bob Spa böyle olur. Arkadaşlar, Bob Spa bu adamların sesi şöyle yapın yani. Onu öneririm. Bunu da ben sana harcayamam. Öylesine noob. Nerede adam? Adam şaşırıyor valla. Adam sıçtı valla. Kimse videomu biliyorsa yani bu taktikleri kullanmasın. Ve aldı adam gibi gözüküyor. Yok, bizi aldık. Hadi neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PvP taktiklerini öğrendik arkadaşlar. Bari şöyle bitirelim videoyu böyle. Canım çekti. Bu arada skin'i kendim editleyip yaptım arkadaşlar. Yeni skin yapmayı düşünüyorum. Skin'e giremeyeceğim. Yakışmıyor Space PP. Yani Space PP'nin rengi mavi bence. Mavi yapacağım. Eski kanalımı söylemeyeyim de bulmasınlar beni. Neyse kalayım da boş ver. Niye söylüyorum ki? Hadi neyse. Kendinize iyi bakın. Diamond Sword'umu da alayım. Bye bye.